Plastik ambalajlar zehir saçmaya devam ediyor. Çokça tartışılan B P A, bisfenol A maddesinin kullanımı kısıtlandı. Ancak yerine neredeyse aynı özellikleri taşıyan bisfenol S ve bisfenol F maddeleri kullanılmaya başlandı. Bu maddeler hormonları bozuyor, spermi azaltıyor.
Bunları içeren ürünlerden olabildiğince e, kaçınmak gerekiyor elbette ki kullanımından.
Su şişeleri, gıda paketleri, temizlik maddeleri hemen hemen plastiğin olduğu her yerde var. B P F ve B P S maddeleri zehir saçıyor. Bisfenol A, B P A olarak gündeme geldi. Plastik ürünleri sertleştirmek için kullanılan bu maddenin özellikle biberonlarda zehir saçtığı tespit edilmişti. Kullanımına kısıtlamalar getirildi.
B P F, B F S ise yapıca bu maddeye benzeyen e, maddeler B P A'ya.
B P A kullanımı kısıtlandı ama bu kez onun yerine B P S ve B P F geldi. Plastik ambalajlarda kullanılıyor. Su şişeleri gıda paketlerinde var. Temizlik malzemeleri zemin kaplamalarında da bulunuyor. Dayanıklılığı arttırmak için kullanılıyor. Bu iki maddenin ciddi zararları var.
Özellikle erkek üreme sistemi ya da dişi üreme sistemi içerisinde, e, üzerinde daha doğrusu e, bazı etkilerinin e, ortaya konmaya başladığını söyleyebiliriz. Bu maddeler endokrin bozucu maddeler, yani vücutta hormonları taklit eden, onların eksikliğine, fazlalığına diyelim, daha anlaşılır dilde belki neden olarak etkilerini değiştirebilen e, maddeler sınıfına giriyor.
Hormonları bozuyor, sperm sayısını azaltıyor. En tehlikeli dönemlerse anne karnında ya da bebeklikte. Anne karnında bu maddelere maruz kalan çocuk erken ergenliğe giriyor, gelişim bozukluğuna yol açıyor.
Anne karnındaki bebeğin maruziyeti çok önemli. Yaşamın ilk döneminde, o bebeklik dönemindeki maruziyet son derece önemli. Bu dönemlerdeki maruziyete bilhassa dikkat etmek gerekiyor.
Uzmanlar bu maddenin kullanımının kısıtlanmasını istiyor.